Evet arkadaşlarım. Önümüzde bir sürü gıda malzemesi var.
Ve o gıda malzemelerinin isimleri bu torbanın içinde. Torbadan beşer tane kağıt çekeceğiz. O kağıtlarda ne yazıyorsa ekmeğin arasına dolduracağız. Sonra yiyeceğiz.
Uzatmayalım Şükrü. Sevgili seyircilerimiz, Şükrü, kurayı çekmek için ilk hamleyi yapabilirsin. Buyur.
Bal.
Evet, bal burada. Evet. Çiğ yumurta. Şükrü.
Turşu. Turşu.
Turşu. Turşu.
2, 3, 4.
Ve ben de biber salçası.
Avokado.
<laughs> Evet arkadaşlar, malzemelerimiz hazır, ekmeklerimizi hazırladık. Bakalım lezzetleri nasıl oldu? Şükrü başla. Nasıl?
Çok lezzetli olmuş abi.
Bir de ben bakayım Şükrü.
Abi, bana bir şeyler oluyor.
Lan oğlum öldürecekler kendilerini.
Yakup abi bu videolar çok izleniyor. Çok güzel olmadı mı? Durun açayım buradan izleyelim.
Oo Hüseyin Şükrü, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Gelin gelin olur, ayakta kalmayın. Hayırdır inşallah.
Tuna Bey, Şükrü ne duruyorsun? Versene Gönül Hanım'a.
Buyurun.
Aa, teşekkür ederiz. Niye zahmet ettiniz?
Ne zahmeti Gönül Hanım. Eli boş gelemezdik. Çay da demlerseniz yeriz yanında.
Tamam yaparım.
Oo, hadi buyurun, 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 buyurun gelin. Gelin oturun çocuklar. Gelin. Hayırdır, hangi rüzgar attı sizi böyle buraya?
Ya Merve ile Orçun evde mi?
Evdeler.
Evdeler mi?
Konuşmak mı istiyorsun?
Evet.
Çocuklar! Merve, Orçun!
Geldik. Hah.
Oo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Oğlum iyiyiz.
İyiyiz.
Hüseyin abinize, Şükrü abiniz size bir şey konuşmak istiyormuş. Hadi siz konuşun.
Tabii.
Ben de şu Gönül'e yardım edeyim içeride. Hadi bakalım.
Ya biz internet kanalımızı açtık da bize yardımcı olabilir misiniz?
Aa tabii ki, tabii ki.
Size kartlarımızı verelim. Hüsşük TV. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam tamam. Şimdi hemen abone oluyorum ben.
Hayırlı uğurlu olsun.
İzledim videolarınızı, bayıldım, çok komik. Özellikle İsmail Bey'le olanı çok güldük.
Evet.
Teveccühünüz ilk bir başlangıç. Güzel oldu. Fakat reklama ihtiyacımız var.
Tamam, o iş kolay. Sizin kanalınızı duyuralım. Ben tüm e-spor camiasına yayarım.
Koçum benim be.
Senin de hatırı sayılır bir takipçin var Merve kardeş.
<laughs> Tamam, ben sizi paylaşırım.
Aynen Merve. Senin kanalında misafir olmak istiyoruz.
Sonra da sen bize misafir olursun. Böyle gider geliriz.
<laughs> Tamam, o zaman benim kanalımda güzel bir video çekeriz önce.
İşte bu be. Hemen çekelim o zaman.
Abi, Gönül Hanım çay demliyordu. Beklesek mi acaba?
Adamı hasta etme Şükrü. İş boğazdan daha önce gelir.
Evet, tamam abi, gidelim.
Hadi çekelim.
Hadi gidelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoyu sizi harika bir kanalla buluşturmak için çekiyorum. Ve karşınızda Hüsşük TV ve yaratıcıları Hüseyin abi.
Ve Şükrü abi.
Selam arkadaşlar.
Oh yeah. Selam gençlik.
Ne diyorsun Şükrü?
Gençlerin dilinden konuşmaya çalışıyorum abi.
Sus Şükrü.
Gördüğünüz gibi çok eğlenceli insanlar Hüseyin ve Şükrü abi.
İlk çektikleri videolar acayip komik arkadaşlar.
Bence sizin de hemen gidip kanallarına abone olmanız lazım. Son olarak takipçilerime söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Adamı hasta etmeyin. Hüsşük TV'ye abone olun.
Hüsşük TV kanalına girip videolarımıza tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Oh yeah.
Ne diyorsun? Son olarak arkadaşlar, 1, 2, 3. Çayla. Nasıl oldu?
Güzel oldu.
Vallahi teşekkür ederiz gençler.
Nasıl oldu?
Çok güzel oldu, çok güzel oldu.
Ha, tamam.
Ay bugün Remzi Bey'in suratını göreceğiz. Hazır mısınız?
Anne, ne zaman gelecek bu hayalet maskeli Remzi?
Eli kulağındadır kızım, gelir şimdi. Ay ben nasıl olmuşum?
Çok güzel oldun Kadriye anne.
Hüseyinler Gönül Hanımlara gittiler. Dönerler hemen ha.
Ha yok yok, ben kocişimle konuştum. Gönül Hanımlardan kahveye geçeceklermiş.
Anlaşıldı. Yakup yoklama alacak demek ki.
Ay bırakın çeneyi kızlar. Remzi Bey için yaptığım kurabiyeler. Ay kısır, dolma, evet, börekler tamam. Hazır mı her şey? Çayı demledin mi Hatice?
Demledim demledim. Bir tadına bakayım ben. Güzel olduysa yesin adam.
Ay kız yemeyin, yeme. Hatice yeme, Hatice Emine.
Ama potitom istiyor.
Tamam sen ye biraz. Kız bu eksik, daha koyun hadi getir daha.
Ay yok artık anne, daha ne yapacaksın ya?
Ya getir daha, adamın gözü doysun yani.
Yeter yeter. Daha bak kaç tane börek var.
Ya karışma, getir diyorum. Allah Allah, Hatice getir hadi.
Ne yiyorum ben?
Yeter bu kadar yeter.
Ya ye ye şiştim be kardeşim ya. Hem yeme işte adama yaptıklarım.
Anne, bak Remzi Efendi kesin gösterecek yüzünü değil mi?
Ay Emine ya. Hakikaten yani. Koskoca adam yalan söyleyecek değil ya. Gösterecekmiş.
Ay nasıl biri inanılmaz merak ediyorum.
Ay ben de merak ediyorum. Göreceğiz işte. Hah, geldi işte.
Anam!
Durun ben açacağım kapıyı.
Tamam, çok teşekkür ederim, sağ olun. Hastanelerde kayıt yok.
Emniyette de kaydı yok.
Ah oğlum ya, neredesin? Nereye gittin? Ne yapıyorsun ya?
Hadi Kadriye anne.
Açıyorum.
Anne, hadi anne, adam 2 saattir zil çalıyor.
Ha, ama Remzi Bey, böyle anlaşmamıştık sizinle. Çıkaracaktınız maskenizi lütfen yani.
Çıkaracağım Kadriye Hanım, çıkaracağım.
Ay ne zaman Remzi Bey yani? Baksanıza ben sizin için börekler yaptım. Efendim dolmalar sardım. Nasıl yiyeceksiniz? Nasıl o çayı içeceksiniz?
Tamam efendim, çıkaracağım. Sadece biraz bekleyin.
Hazır olmam lazım.
Peki o zaman.
E hadi için çayınızı bakalım. İçebiliyorsunuz mu öyle?
Ay yanacak adam.
Kocaman kırmızı burnu var.
Boş ver. Ay çok utangaç galiba. Severim bıyığı.
Kaşları da böyle martı gibi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Reklam tamam mıydı?
Merve ve Orçun kardeşe misafir olduk. 12-19 yaş arası bütün herkesi mıknatıs gibi çektik kanalımıza.
Aynen. Ne durumdayız şimdi?
Hemen bakayım Hüseyin abi. Ne oldu ya buna? Allah Allah. Niye açılmıyor?
Ne oldu?
Hüseyin abi kanalımızı kapatmışlar.
Yapma ya. Nasıl kapatırlar? Benim kanalımı kapatamaz arkadaş. Şükrü.
Abi sana o kadar dedim işte. Müziğin telifi varmış.
Hani yoktu Şükrü?
Ne bileyim abi. Ben telif ne onu bile bilmiyorum.
Ne yapacağız şimdi? İşleri mahvettiniz. Bana bak. Olmazsa şöyle yapalım. Kazancımızdan biraz pay verelim. Hı? Olur muydu?
Evet Yiğido. Ceplerine biraz bir şeyler sıkıştır. Devamı gelecek de sen halledersin koçum.
Abi kanal da gitti. Paralar da gitti. Her şey gitti Hüseyin abi.
Bir işi de elinize yüzünüze bulaştırmayın ben.
Şükrü, eve gidiyoruz.
Gidelim abi. Bu telif denen şey neyse acıktırdı beni.
Tamam. Hazırım. Açıyorum maskemi.
Hazırız efendim, açınız.
Çok heyecanlandım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.